Merhabalar, ben Can Saygın, Saygın İnşaat Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Saygın Gayrimenkul kurucusuyum. Bugün İşin İncisi programında sizlere yapıyor olduğum ve yapmakta olacağım projelerden sizlere bahsedeceğim.
Firmanız hakkında daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki firmamız ailemizin Çukurova bölgesinde 90 senedir ticaretin birçok yerinde faaliyet göstermektedir.
Firmanızı gelecekte nerede görüyorsunuz?
Türkiye'de adından söz ettirecek bir isim olarak insanların kalplerine yazmayı düşünüyoruz.
Peki bu işi seçmenizdeki etken nedir?
Bu işi seçmemdeki etken benim küçüklüğümden beri hayalini kurduğum büyük yapılar vardı. Bir gün ben de böyle yapıları, böyle görkemli yapıları yapmak istiyorum dedim ve
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellik nelerdir?
bizi rakiplerimizden ayıran özellik aslında sloganımıza yatıyor. Bir inşaattan daha fazlası. Biz sadece insanlara ev yapıp...
Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizleri daha detaylı tanıyalım.
Tabii ki ilk öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için siz İnci Sözlüğe çok teşekkür ediyorum. Ben 22 Mart 1996 Mersin doğumluyum. Aslen Adıyaman Besniliyiz. Adana'da doğduk, Mersin'de büyüdük diyelim. İlk orta ve lise öğrenimini Özel Toros Koleji'nde bitirdim. Üniversite eğitimimi ise Mersin Çağ Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünü bitirdim. Saygın İnşaat ve Saygın Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı kurucusuyum.
Firmanız hakkında daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki firmamız ailemizin Çukurova bölgesinde 90 senedir ticaretin birçok yerinde faaliyet göstermektedir. Ben ise küçüklüğümden beri hayalini kurduğum inşaat sektörüyle uğraşmaktayım.
Firmanızı gelecekte nerede görüyorsunuz?
Türkiye'de adından söz ettirecek bir isim olarak insanların kalplerine yazmayı düşünüyoruz. Ayrıca sadece Türkiye'de değil, dünyada eşi benzeri görülmemiş yapıların altlarına imzamızı atmak istiyoruz.
Peki bu işi seçmenizdeki etken nedir?
Bu işi seçmemdeki etken benim küçüklüğümden beri hayalini kurduğum büyük yapılar vardı. Bir gün ben de böyle yapıları, böyle görkemli yapıları yapmak istiyorum dedim ve bugünlere geldik çok şükür. Sadece inşaatı insanın kafasında bir beton olarak değil, yenilikçi, çağa uygun, yeşil alanlara, özellikle yeşil alanlara ve teknolojik gelişmelere uygun inşa edebilmekte.
Mevcut projeleriniz var mı? Varsa bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki Mersin'de şu an halihazırda iki tane projemiz bulunmakta. Bir tanesi Mersin İşlek caddelerinden olan Üniversite Caddesi'nde. Diğeri de tatilcilerin gözde kesimi olan Soli ilçesinde tatilcilerimize hitap etmekteyiz. İstanbul'da ise Çengelköy'de mavi ile yeşilin bir arada buluşacağı bir proje inşa etmek istiyoruz ve projelerimize başladık. Bu projemizde %90'ı konut ve %10'u ise müstakil ofis ve perakendelerden oluşacaktır. Kısacası İstanbul'un kalbinde ve İstanbul'un üzerinde etkisi, tesiri güçlü bir yapı inşa etmeyi düşünüyoruz.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellik nelerdir?
Bizi rakiplerimizden ayıran özellik aslında sloganımıza yatıyor. Bir inşaattan daha fazlası. Biz sadece insanlara ev yapıp satmıyoruz. Onların kalplerini kazanmaya çalışıyoruz. Bizdeki amaç bir aile ortamı kurabilmekte. İnsanlarda şöyle bir kalıp oluşmuş. Müteahhit yapar, satar.
Bizde öyle bir şey yok. Biz yaptığımız her bir konutun, her bir yapının arkasında 10 yıl boyunca duruyoruz. Bunu da İstanbul'da değil sadece, Türkiye'de hiçbir firmanın bunu yaptığını pek göremezsiniz zaten. Ayrıca dünya standartlarında yapılar inşa ederek inşaata küsen insanları tekrar kalplerini kazanarak inşaat sektörüne yeni bir vizyon ve kimlik kazandırabilmek.
Peki Can Bey, bize biraz hedeflerinizden bahseder misiniz?
Hedeflerimiz daha önceden de belirttiğim gibi Türkiye'de hatırı sayılır firmalardan olabilmek ve sadece Türkiye'de değil, yeni dünya düzeninde, biliyorsunuz pandemiden sonra yeni dünya düzeni oluştu. Yeni dünya düzeninde bu düzene ayak uydurarak çağdaş, modern ve teknolojik yapılar inşa etmekte. Sadece Türkiye için düşünmüyoruz. Biz dünya çapında Green World belgesi alan ender firmalardan bir tanesiyiz. Mersin'de Soli'de yaptığımız inşaatta inşaatın %38'i yeşil alandan oluşmaktadır.
Peki Can Bey, bize yapmış olduğunuz projelerden bahseder misiniz?
Tabii ki firmamızın sloganında olduğu gibi bir inşaattan daha fazlası sloganıyla biz bu yola çıktık. Biz sadece inşaat olarak, sadece bina olarak düşünmeyin bizi. Yol, kaldırım, asfalt, üst geçit, battı çıktı gibi birçok projelerimizi yaptık. Mersin'de yaptığımız üst geçitlerimiz mevcut. Sorunlu altyapıları ortak belediyelerimizle birlikte, ilçe belediyelerimizle birlikte bu sorunlara son verdik. Ve son olarak Mersin Antalya biliyorsunuz yolu en virajlı ve en keskin yollardan bir tanesidir. Artık insanlarımız yani arabayla gitmeyi çok tercih etmiyorlardı, hep uçakla, ama artık tercih edebilirler. Oraya da tüneli biz yaptık.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Eklemek istediğim son bir şey, biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada çıkan bu pandemiden oluşan korku ikliminin bir an önce son bulması ve ekonomimizin tekrar eski güçlü dönemlerine dönmesini hep beraber canı gönülden istiyoruz. Programı izleyen tüm seyircilerimize çok canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ve bana bu fırsatı sunduğunuz için İnci Sözlük olmak üzere Sözlük Global'a da çok teşekkürler.